Merhaba, ben Doktor Öğretim Üyesi Özcan Erdoğan. Bugün temel afet bilinci ve farkındalık eğitimi için sizlerle birlikteyim. Eğitimimizin ilk bölümünde temel bilgi ve kavramlar başlığı altında tehlike, risk, afet gibi kavramlardan, kökenlerine göre afet türlerinden bahsedeceğim. Temel bilgi ve kavramlar hakkında bilgi sahibi olduktan sonra afetlerde altın saatler olarak adlandırılan ilk yetmiş iki saatlik zaman diliminde neler yapılabileceğini, afetler öncesinde, afetler sırasında ve sonrasında alınması gereken tedbirleri ve uygulamaları anlatacağım. İlk önce tanımlarla başlamak istiyorum. Tehlike, belirli bir zaman veya coğrafyada ortaya çıkarak yaşamı tehdit eden, toplumun sosyoekonomik düzen ve etkinliklerine, doğal çevreye, doğal, tarihi ve kültürel kaynaklara zarar verme potansiyeli olan, doğa, teknolojik ya da insandan kaynaklanan fiziki olay ya da olgular olarak tanımlanmaktadır. Diğer bir deyişle tehlike, doğa, teknoloji veya insan kaynaklı olan fiziksel, ekonomik, sosyal kayıplara yol açabilecek tüm olayları ifade etmektedir. Risk, bir olayın belirli bir koşul ve ortamlarda doğurabileceği can, mal, ekonomik ve çevresel gibi değerlerin kaybının gerçekleşme olasılığıdır. Diğer bir deyişle biz riski potansiyel kayıplara eşit olarak veya riski tehlike ve hasar görebilirliğin çarpımı olarak da değerlendirebiliriz. Her zaman yok edilmesi mümkün olmayabilir riskin. Ancak çeşitli tedbirlerle azaltabiliriz veya göz ardı edici davranış veya kararlarla artırabiliriz. Afetler açısından doğa olayları tehlike olarak nitelendirilir. Ancak insanların yatırımları ve yerleşmeleri tehlike kaynağına yakınlaştığında veya etki alanının içine girdiğinde riskten söz etmeye başlarız. Asıl konumuz olan afetlere geldiğimizde ise biz afeti şu şekilde tanımlıyoruz. İnsanlar için fiziksel, ekonomik ve sosyal kayıplar doğuran, normal yaşamı ve insan faaliyetlerini durdurarak veya kesintiye uğratarak toplulukları etkileyen, etkilediği toplumun kendi imkan ve kaynaklarını kullanarak üstesinden gelemeyeceği doğa, teknolojik veya insan kökenli olaylara biz afet diyoruz. Aslında tüm bu doğa veya insan kaynaklı afetlere e, afet dememiz ne kadar doğru bilmiyorum. Afet bir olayın kendisi değil, aslında doğurduğu sonuçtur.
Bir olayı afet olarak değerlendirebilmemiz için öncelikle insan toplulukları ve yerleşim yerleri üzerinde kayıplar meydana getirmesi çok önemli. Ayrıca faaliyetleri durdurması ve kendi başına baş edememesi gerekiyor. Hizmetler üzerine de etkileri var afetlerin. Şöyle bir göz atacak olursak, e, olay aniden meydana geldiği için ciddi yaralanmalara neden oluyor. Başta elektrik olmak üzere enerji verilmesinde sorunlar yaşanıyor. Ölüm, sakatlık veya öksüz kalma gibi sonuçlarla karşılaşabiliyoruz. İletişim ve haberleşmede ciddi kesintiler görülüyor ve insan yaşamı tehdit altında. Onun dışında bulaşıcı ve salgın hastalıklar artıyor, güvenlik problemleri ortaya çıkabiliyor. İşsizlik sorunu, barınma sorunu görülüyor. Su ve elektrik sıkıntısı baş gösteriyor. Benzin, mazot, doğalgaz temininde aksamalarla karşılaşabiliyoruz. Ayrıca ulaşım sekteye uğrayabiliyor. Altyapıda ciddi hasarlar meydana geliyor. Büyük ekonomik kayıplar oluşabiliyor. Yatırımlar gecikiyor, eğitim öğretim aksıyor ve tabii ki insanlar psikolojik olarak da etkileniyorlar. Biz kökenlerine göre afetleri farklı gruplar altında sınıflandırıyoruz. Jeolojik afetler grubunda deprem, volkan patlamaları, heyelanlar, kaya düşmeleri, zemin oturmaları gibi afetleri sayarken klimatik afetler grubunda ise sıcak hava dalgaları, soğuk hava dalgaları, kasırgalar, fırtınalar, tayfunlar veya hava kirliliklerini sayabiliriz. Biyolojik afetler grubunda orman yangınlarını, salgınları, böcek istilalarını, sosyal afetler grubunda yangınları, savaşları, terör saldırılarını ve göçleri ele alıyoruz. Tabii ki doğa kaynaklı afetlerin yanında teknolojik afetler ve insan kaynaklı afetler önemli. Bunlardan teknolojik afetlerde özellikle K B R N dediğimiz biyolojik, nükleer, kimyasal ve e, radyolojik silahların neden olduğu e, saldırılar ya da kazalar. Onun dışında sanayi kazaları, maden kazaları, ulaşım kazaları ve baraj patlamalarında teknolojik e, afetler grubunda sayabiliyoruz. Peki bu afetleri saydıktan sonra gelecekte bizi ne tür afetler beklemekte? Günümüzde antibiyotiğe karşı gelişen direnç, ekonomik çöküntü, iklim değişiklikleri, küresel ısınma veyahut da e, suların kirlenmesi, yeterli su bulamaması, aşırı nüfus artışı, bunlar bizim ileride karşılaşma ihtimalimiz olan afet riskleridir. Yaşadığımız coğrafyada afetlere karşı bilgi edinmeli, yapacaklarımızı planlamalı ve afetlerin olumsuz etkilerine karşı hazırlanmalıyız. Dünyanın hiçbir ülkesinde afetlerden hemen sonra sağlık, itfaiye, arama kurtarma ekipleri gibi birimlerin tüm bireylere anında ulaşması mümkün değildir. Yaygın olarak bilindiği gibi afetlerin ilk dakikalarında herkes kendi başınadır.
Bizi sadece kendi hazırlığımız ve bilgimiz koruyacaktır bu dönemde. Bu nedenle afet sonrasında altın saatler olarak adlandırılan ilk yetmiş iki saat için her bireyin hazır olması şarttır. İlk yetmiş iki saat hazırlık, afet yaşandıktan sonraki ilk üç gün içerisinde yaşanabilecekler için hazırlık yapılması demektir. Peki biz afete karşı hazırlıklı olmak için afet öncesinde neler yapmalıyız? Afet öncesinde plan yapmalı, ailemizde kimlerin ne zaman, nerede, nasıl davranacağını belirlememiz gerekiyor. Afet ve acil durum aile planı hazırlarken ilk olarak okul çağındaki çocuklarımız da dahil olmak üzere tüm aile fertlerinin katılımıyla bir aile toplantısı yapılmalıdır. Buradaki amaç afet ve acil durum aile planının tüm aile üyeleri tarafından kararlaştırılıp bilinmesini ve plana uygun olarak hareket edilmesini sağlamaktır. Bu planın içinde aile üyelerinin ev bilgileri, iş bilgileri, çocuklar okuldaysa okuldan kimin alacağı, çevremizde ihtiyaç sahibi olan komşumuz, akrabamız, arkadaşımız varsa bunlara ait bilgiler, afet anında takip edeceğimiz radyolar veya frekanslar, çünkü iletişimde sıkıntılar olacak. Evimizdeki elektrik panosu, doğalgaz, su, vana, su vanalarının yeri ve bunları nasıl kapatacağımıza yönelik çalışmalar. Acil durum merkezlerinin telefon numarası. Bu planı hazırlarken bizim ailece birlikte konuşmamız ve üzerinde durmamız gereken konulardır. Tabii ki e, afette yapısal ve yapısal olmayan risklerin de belirlenmesi gerekiyor. Yapının zarar görmesi veya yıkılmasına neden olabilecek, içinde yaşayanların can güvenliğini sağlayamayacak yapılar, kentin ve o kentin insanların güvenliğini tehlikeye sokarlar. Afetlere dirençli yapılar, olası risklere dayanımı yüksek olarak inşa edilmiş yapılardır. Afet ve acil durumlara karşı hazırlıklı olmanın en önemli adımlarından bir tanesi de yaşam alanlarımızda bizleri bekleyen yapısal olmayan risklerin belirlenmesi ve azaltılmasıdır. Kendimizi, ailemizi ve evimizi afetin yol açacağı ekonomik zararlardan korumak için alacağımız en önemli önlemlerden bir tanesi de zorunlu deprem sigortasıdır. Tabii buna ek olarak sel, taşkın, heyelan, hayat sigortası ve geniş kapsamlı konut sigortaları da yaptırılabilir. Afet öncesinde bu hazırlıkları yaptıktan sonra afet anında peki ne yapacağız? Her afet türünde yapacağımız uygulama aslında farklı. Ama ilk yapmamız gereken şey sakin olup paniğe kapılmamak. Afet anında panik nedeniyle kişiler donup kalabilmekte ya da bilinçsizce kaçışmaktadır. Paniğe kapılmamak için afet öncesi, sırası ve sonrasında yapılması ve yapılmaması gerekenleri öğrenmeli ve uygulamalıyız.
Şimdi afet türlerine göre afet anında neler yapmamız gerektiğinden bahsedecek olursak, deprem süresince kendimizi korumak için ne yapacağımızı önceden planlamamız gerekiyor. Sarsıntı başladığında ilk yapmamız gereken paniğe kapılmamamız. Eğer bina içindeysek depremi hissettiğimizde ayakta durmamamız gerekiyor. Oradan oraya koşmanın, balkon veya merdivenlere yürümenin, asansöre binmenin, pencere ve balkonlardan atlamanın bize zarar vereceğini unutmamalıyız. Bir deprem anında çöküp sağlam bir nesnenin yanında durmamız, daha sonra sırtımızı pencerelere dönük bir şekilde kapanıp başımızı korumamız ve e, sarsıntı esnasında sarsıntı geçesiye kadar belli bir nesneye tutunup beklememiz gerekiyor. Bu sırada diğer kolumuzla yüzümüzü veya uçuşan cisimlere karşı gözümüzü koruyabiliriz. Bir acil durum veya afet sırasında bulunduğunuz yerde en uygun çök kapan tutum pozisyonunu alarak hedef küçültmelisiniz. Tehlike geçinceye kadar aynı pozisyonda kalmalı. Deprem anında doğru davranış şeklini hatırlayarak devamlı uygulayabilmek için de bunu sık sık ailemizle, aile üyelerimizle birlikte tekrarlamamız önemli. Her artçı depremde de, sadece ana depremde değil, artçı depremlerde de çök kapan tutum pozisyonu almayı ihmal etmemeliyiz. Deprem sırasında yapmamız gerekenlerden sonra e, yangın konusundan bahsetmek istiyorum. Yangın anında doğru davranış, yangının verdiği zararın büyümesini büyük ölçüde engelleyecektir. İlk olarak etraftaki kişilerin uyarılması gerekmekte. Etraftaki kişileri uyardıktan sonra hemen itfaiyeye haber vermeliyiz. Çünkü söndürmeye çalışırken kaybedeceğimiz zamanda yangının büyümesine neden olabiliriz ve itfaiyenin müdahalesini zorlaştırabiliriz. Ne olursa olsun itfaiyeye haber verdikten sonra eğer uygun şartlar varsa ve yangın konusunda bir eğitimimiz varsa, yangın küçükse müdahale edip söndürmeye çalışmalıyız. Çevremizde bir yangın tüpü varsa yangın tüpünü alıp pimini çekerek yangının çıkış merkezine doğru püskürtmeli ve e, yangının sönüp yayılmasına engel olmalıyız. Bu süpürme hareketini yangın sönünceye kadar devam etmemiz gerekiyor. Tabii ki yangın büyümüşse ve biz tehlike altındaysak hızlı bir şekilde ortamdan uzaklaşmalı ve uzaklaşırken de e, yangın olan mekanın kapılarını kapatmalıyız.
Bu arada yangından çıkarken çömelerek veyahut da ağzımızı burnumuzu ıslak mendil veya bez parçasıyla örterek nefes almalıyız. Yangın olan bölümden çıktıktan sonra daha önce belirlemiş olduğumuz toplanma alanına gitmeli ve orada diğer kişilerle birlikte beklemeliyiz. Eğer üzerimizdeki giysilerde bir tutuşma varsa durup yere yatmalı, yuvarlanmalı ve üstümüzdeki alevin sönmesine çalışmalıyız, söndürmeye çalışmalıyız. Yaşadığımız alanlarda seller ile de çok fazla karşılaşmaktayız. Özellikle sel uyarısı yapılıyorsa sel öncesindeki hazırlıklarımızı mutlaka gözden geçirmeli, planlarımızı yapmalıyız. Küveti veya kapları temiz suyla doldurmalı, elektrikli ev aletlerini fişten çekmeli, varsa acil durum çantamızı mutlaka yanımıza almalıyız. Yoksa da çantamızı mutlaka hazırlamalıyız. Eğer selle kayıp tehlike yaratacak eşyalarımız varsa onları bir yere, bir şekilde bağlamalı. Kendimizi güvence altına alabilmek için yüksek bir yere çıkmalıyız. Sel başladığında ise bulunduğumuz yerden gerekmedikçe dışarı çıkmamalıyız. Su yatağı veya çukur bölgeleri terk etmeli, zaman kaybetmeden mümkün olduğunca yüksek yerlere çıkmalıyız. Hızla akan on beş yirmi santim derinlikteki suyun bir insanı devirip geçirebileceği, sürükleyebileceğini de aklımızdan çıkarmamamız gerekiyor. Su birikintisi olan bir yerden karşıdan karşıya geçmeye çalışmamalıyız. Elektrik kaynaklarından uzak durmalı ve sel suyu içinde araba kullanmamalıyız. Sel sularının te- temas ettiği yiyeceklerden uzak durmamız gerekiyor. Çünkü bunlar kontamine olmuş olabilir. Evinizin çevresinde emniyet ve istinat duvarları varsa bunların yıkılabileceğini düşünerek bu bölümlerden de uzak durmanız lazım. Tabii ki enerji kaynakları etkileneceği için selden sonra ışığa ihtiyacınız olduğunda da pilli fener kullanmaya dikkat etmelisiniz. Bir heyelanla karşılaştığımızda ise eğer kapalı bir mekandaysak e, heyelan bölgesinden bir an evvel uzaklaşmaya çalışmamız lazım. Evimizde bulunan, tabii ki bu uzaklaşmayı yapmadan önce de bütün elektrik, gaz, su tesisatlarını kapatmamız gerekiyor. Binadan çıkamıyorsak, yeterli bir vaktimiz yoksa kendimizi tehlikelere karşı korumak için uygun sağlam eşyaların altına gene çök kapan tutun pozisyonunda e, durmamız ve hareket, eğer bir hareket hissediyorsak, toprak kayması hissediyorsak hareket sona erinceye kadar yerimizden ayrılmamamız gerekiyor. Bu heyelana karşı çevremizdeki insanları da uyarmalıyız.
Ve e, çamur akıntısından oluşabilecek heyelandan kaçabilecek zamanımız için e, çök kapan tutun pozisyonunda bekleyip hareket durduğu anda da eğer dışarı çıkabiliyorsak bir an evvel bulunduğumuz ortamdan uzaklaşmalıyız. Peki şimdiye kadar afet öncesi ve sırasında neler yapacağımızdan bahsettik. Afet sonrasında neler yapacağız? Afet ve acil durum sonrası ilk dakikalarda öncelikle kendimizi emniyete alıp yaralanıp yaralanmadığımızı kontrol etmeliyiz. Afet ve acil durum sonrası ikincil risklere de dikkat etmeliyiz. Özellikle yangın, gaz kaçağı, hasarlı elektrik kabloları, devrilen enerji hatları veya düşen nesneler, kirleticiler, bunlar muhtemel ikinci risklere örnektir. Afet ve acil durum çantamızda birlikte güvenli bir alana geçmeli, bulunduğumuz yer artık güvenli ise başkalarına yardım etmemiz gerekiyor. Evet, afet ve acil durumlarının meydana getireceği maddi ve manevi zararları en aza indirmek ve toplumu afetlere daha dirençli hale getirmek için afet planlarımızı ve tatbikatlarımızı yapmalıyız. Ben hepinizi AFAD gönüllüsü olmaya davet ediyorum. Dinlediğiniz için teşekkürler.